Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere hamuruyla, kremasıyla farkını ortaya koyacak harika bir profiterol tarifim var. Videomu izledikten sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Bunun için öncelikle hamurunu hazırlayalım. üç su bardağı su, bir su bardağı ayçiçek yağı ekliyoruz. bir tutam tuz ilave ediyoruz ve ocağın altını açıyoruz. Su ve sıvı yağ kaynayana kadar pişiriyoruz. Su kaynadıktan sonra iki su bardağı un ilave ediyoruz. Un ilave ettikten sonra bir tahta kaşık veya görmüş olduğunuz gibi silikon bir kaşık ile hızlıca karıştırıyoruz. İlk etapta bu şekilde topaklanmalar olacaktır. Gayet normal. Kaşığın arka yüzeyiyle ezerek ve sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyoruz. Ocağın altını ara ara kısabilirsiniz, ara ara açabilirsiniz. Kontrol sizde. Farklı bir profiterol tarifi demiştim. Normalde bütün profiteroller hamurunda tereyağı veya margarin vardır. Ama bu şekilde sıvı yağ ile yapan yoktur. Yani bunlar, bu usul arkadaşlar pastane usulüdür. Paris Brestleri de bu tarifle yapabilirsiniz. Ekleri de bu tarifle yapabilirsiniz. Daha önce ekler tarifini de bu şekilde vermiştim. Yine aynı şekilde profiterol tarifini de vermiştim. Tekrar hatırlatmak istedim bu güzel tarifi. Bakın kısa bir aradan sonra hamur bu şekilde toparlanıyor ama hala böyle topak topak unlar var. O un topaklarını kaşığın arka yüzüyle bu şekilde karıştırarak, bastırarak tamamen ortadan kaldırıyorum. Pürüzsüz bir hamur elde ediyorum. Ocağın altını kıstım. Bu şekilde üç dört dakika boyunca karıştırıyorum. Eze eze bakın. Gayet güzel ve lezzetli oluyor. Margarin e, ucuz ama sağlıklı değil. Tereyağı çok pahalı. E, sıvı yağ ile yapmak isteyenler için e, güzel bir alternatif diye düşünüyorum. Ben artık her zaman bu şekilde yapıyorum. Evet, hamurum hazır. üç dört dakika böyle karıştırarak pişirdim. Topaklanmaları ortadan kaldırdım. Hızlı bir şekilde soğuması için çırpma kabımın içerisine alıyorum. Tencereden kurtarıyorum. Bu şekilde ılımaya bırakıyorum. Hamurumuzun ılıması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kremamızı hazırlayalım. dört su bardağı süt ilave ediyoruz. iki yüz mililitrelik bardak kullandım tarif boyunca.
iki adet yumurta sarısı, dört tepeleme yemek kaşığı un, üç tepeleme yemek kaşığı nişasta, buğday, patates, mısır fark etmez, altı yemek kaşığı tepeleme şeker, bir paket vanilya. Ocağın altını açmadan önce tamamen karışımı karıştırıyoruz. Hiçbir topaklanma vesaire kalmayana kadar. Nişasta fark etmez dedim ama elinizde eğer, e, hepsi varsa mısır nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. Kremalarda her zaman mısır nişastası, mısır nişastası ile daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Güzelce karıştırdım. Artık ocağın altını açıp pişmeye bırakabilirim. Kaynayana kadar, fokur fokur kaynayana kadar, e, krema kendine gelene kadar mutlaka karıştırıyoruz. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Topaklanma vesaire olursa da problem değil. Kaşığın arka yüzüyle ezerek topaklanmayı ortadan kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Veya o şekilde kurtaramadınız, blenderdan geçirirsiniz. Her türlü mutfakta çareler tükenmez. Bakın gayet koyu kıvamlı bir kremamız oluyor bu şekilde. iki üç dakika boyunca bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz ki un kokusu asla kalmasın. Güzel pişirirseniz un kokusu asla kalmaz arkadaşlar. Bu şekilde kaşığın arka yüzüyle eze eze karıştıra karıştıra kremamı pişiriyorum. iki üç dakikanın ardından bir yemek kaşığı tereyağı ilave edin veya margarin ilave edin. Ben sade yağ ilave ettim. Ve altını kıstım. Kısık ateşte bu yağı da eritene kadar şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Yağı da erittim, kremama yedirdim. Bu şekilde artık kremamız hazır. Yani hazır değil, daha ilaveler yapacağız ama şimdilik bu kadar. Ocağın altını kapatalım. Bu hazırlamış olduğumuz kremayı başka bir kaba aktaralım. Bu arada bu hazırlayacağımız kremayı arkadaşlar, iç kremasını dilediğiniz pasta türlerinde kullanabilirsiniz. Harika oluyor. Bu şekilde başka bir kaba aldım. Kabuk bağlamaması için üzerini streç ile kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Soğuduktan sonra geri kalan işlemlerine devam edeceğiz.
Şimdi hamurumuza devam ediyoruz. Hamuru ılıdı. Ilıdıktan sonra mikserimde bir yandan karıştırıyorum. Bir yandan da yavaş yavaş teker teker yumurtaları yediriyorum. Ee, bu tarifte arkadaşlar yedi sekiz adet yumurta gidiyor. Ee, yumurtanız büyükse yedi adet kullanın. Küçük boy yumurta ise sekiz adet kullanın. sekiz adet çok fazla diyeceksiniz ama iki tepsi yapacağız. Ee, eğer ki bize bu kadar profiterol fazla derseniz, ben su bardağı ölçüsü kullandım ya arkadaşlar. Sizler çay bardağı ölçüsü kullanarak direkt malzemeleri yarıya bölebilirsiniz. Yani dört adet yumurta kullanırsınız. Birer çay bardağı su, yağ eklersiniz. Ee, kremasında da yine aynı şekilde yarı yarı bütün malzemeleri yarıya indirip yaparsınız. Daha az malzeme kullanmış olursunuz. Benim yumurtalar büyük olduğu için yavaş yavaş teker teker yedi adet yumurtayı ekledim ve çırpıyorum. Bakın harika bir kıvamı var. Pürüzsüz, koyu, çok fazla cıvık değil, çok fazla koyu da değil. Artık bu aşamaya geldikten sonra fırınımı yüz seksen dereceye getirdim. Alt üst ayarda ısınmaya bırakıyorum. Fırın tepsinizin tabanını yağlayın veya benim gibi yağlı kağıt serin. Bir sıkma torbasından yararlanabilirsiniz veya bir tatlı kaşığı yardımı ile de sıkabilirsiniz. Sıkma torbası ile sıktığınızda daha pürüzsüz oluyor ama, e, herkesin evinde bulunmadığı için, yani, her, yani sık sık pasta yapmayan insanlar genelde o tarz malzemeler almaz. E, ve daha pratik olur tatlı kaşığıyla koymanız. Bakın tatlı kaşığını doluca dolduruyorum, parmağımla tepsiye yerleştiriyorum. İşte şekli şüklü şey olmuyor, hani düzgün görünmüyor vesaire derseniz hiç korkmayın. Zaten kabararak pişecekleri için arkadaşlar, e, yani gayet güzel görünüyor. Hiçbir şekilde, e, böyle kötü bir görüntüsü olmuyor. O yüzden çok rahat bir tatlı kaşığı yardımı ile tepsiye yerleştirebilirsiniz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede fansız önceden ısıtılmış fırında pişireceğim arkadaşlar. Fırından fırına pişme süresi değişir. Benim fırınım elli beş dakikada pişirdi. İçi dışı üzeri tamamen kızarmış ve pişmiş olması gerekiyor. Eğer pişmeden çıkartırsanız profiterollerinizin hamuru sönecektir. İçi hamur kalacaktır. Şimdi Sosumuzu hazırlayalım. Üzerindeki sos için ben hazır paket kullanıyorum genelde. Ee, hazır çikolata sosu. Güzel, arkasındaki tarife göre de süt ekleyerek pişiriyorum. Genelde hazır çikolata soslarının arkasındaki tarife göre pişirdiğimizde iki, iki buçuk su bardağı süt gerekiyor. iki buçuk su bardağı sütü ilave ediyorum ve kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum. Bir dakika kadar, e, kaynadıktan sonra da şöyle bir dakika karıştırarak pişirip, e, bir kavanoza alıyorum. Üzerine yine streçliyorum, e, ve ılıdıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Tamamen soğuduktan sonra kullanıyorum. E, çikolata sosunu ben her zaman servisten hemen önce kullanırım. Böyle çikolata sosunu döküp işte üstünü streçleyip dolaba kaldırmayı sevmiyorum. Strece bulaşıyor vesaire. Daha taze, daha güzel, daha fresh görünüyor. Servis esnasında dökerseniz size de o şekilde tavsiye ederim. Bakın bu şekilde üzerine streçledim ki asla kabuk tutmasın. Çikolata sosum da hazır. Şimdi dolapta soğumuş olan kremamı çıkartıyorum ve mikserime ekliyorum. Bu krema muhteşem oluyor. Prenses kreması diyorlar sanırım buna. Gerçekten ne tarz bir pasta tatlı yaparsanız bunu erinmeden deneyin. Harika. İlk etapta kremamı şöyle bir güzelce karıştırayım. İçerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Krem şanti ilave etmek isteyenler, eğer krem şantisiz yapmak istiyorum ben derseniz pudra şekeri ve süt kremasını kabartıp kremayı bu şekilde karıştıktan sonra da dökebilirsiniz. Şimdi ben bir paket krem şanti döktüm. İçerisine de buzdolabından çıkarmış olduğum soğuk süt kremasını ilave ediyorum. Ne kadar süt kreması arkadaşlar? yüz yüz elli gram, yüz yüz elli mililitre kadar kullanıyorum süt kremasını. Ee, bu size kalmış. Nasıl size kalmış? Daha koyu bir krema olsun istiyorsanız süt kremasını biraz daha az kullanın. Daha akışkan bir krema olsun istiyorsanız süt kremasını biraz daha fazla kullanın. Ben göz kararı uyguluyorum bu tarifte her zaman. yüz yüz elli mililitre kadar kullanıyorum. Mikserimin en yüksek devirinde krem şanti, süt kreması ve hazırlamış olduğum muhallebi güzelce bir çırpıyorum. Şöyle bir beş dakika kadar mikserinizin yüksek devirinde çırpın. Krema çok güzel bir şekilde kabarıyor. Çok güzel bir şekilde kıvam alıyor. İpeksi bir krema oluyor arkadaşlar.
Evet, bakın muhteşem bir krema. Benim için bu kıvam ideal. Eğer, e, böyle bir karıştırırsınız, e, böyle size koyu gelirse bu esnada da krema döküp tekrar çırpmaya başlayıp devam edebilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış, yapacağınız, e, tatlı ile, ile de alakalı. Ve profiterol için bu kıvam idealdir. Ekler ve profiterol için. Evet, şimdi profiterollerimizin içini dolduracağız. Yine sizlere pratik bir yöntem göstereceğim. Dilerseniz profiterollerin altını delip bir sıkma torbası ile sıkabilirsiniz, ona uygun bir uç ile. Ama ben her zaman, e, böyle yukarıya daha yakın bir şekilde bıçak ile kesiyorum ve bir tatlı kaşığı yardımı ile içerisini bolca krema dolduruyorum. E, bu şekilde kapattığımda kenardan o krema görünüyor. Ben o görüntüyü daha çok seviyorum. Çünkü böyle çikolata sosunu da üzerine döktüğümüzde böyle çok şık, çok iştah açıcı bir görüntüye sahip oluyor. Böyle içinde görünmeyen, e, profiterolleri, e, güzel bulmuyorum açıkçası. Sizler nasıl uygun görüyorsanız o şekilde yapın. E, bu arada bu şekilde fazla yapıp arkadaşlar tepsinin bir tanesini paketleyip buzluğa atabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. E, böyle kremasız bir şekilde atın. Bu krema dolaba girdiğinde nasıl olur tam bilemiyorum. O yüzden fikir veremeyeceğim ama, e, boş olarak attım. Çıkardığınızda ilk günkü tazeliği ile kullanabiliyorsunuz. Çökme vesaire olmuyor. Şimdi bu şekilde hepsini hazırladım. Sizlere, e, bu, bu yapmış olduğum profiterolleri ben yarın pikniğe götüreceğim için çikolata sosunu yarın dökeceğim. Yani size daha videonun sonunda göstereceğim o sos dökülmüş halini. Ama hemen anında sizlere çikolata sosu döküp kıvamını göstermek istiyorum. İlk etapta arkadaşlar, e, böyle, e, yumuşak değil. E, böyle eğer çıtır seviyorsanız o şekilde. Ama ben şimdi tepsimi, e, streçleyip buzda, e, buzdolabına kaldıracağım. Veya işte şimdi havalar soğuk, balkona da koyabilirsiniz. Streç ile üzerini kapattığınızda tamamen yumuşuyor. Ben yumuşak seviyorum. Eğer yumuşak sevmiyorsanız kremasını, çikolata sosunu vesaire servisten önce dökerseniz böyle çıtır çıtır, e, profiterolleriniz olur. Ama yumuşak seviyorsanız kremasını ekleyin, üzerine streçleyin, buzdolabına veya soğuk bir yere kaldırın. Yumuşacık çok güzel bir kıvam alıyor. Evet, ertesi gün sabah ben servisten önce çikolata soslarını profiterollerin üzerine paylaştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde pikniğe gelmiştik. Arkadaşlarımız da hep, e, bir, birer bir şeyler yapıp getirmişlerdi. Böyle zengin bir sofra kurduk.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.